Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere iskorpitlerimiz burada şöyle büyük bir şekilde. Bunun temizlemesi ilk önce şuralarda dikenleri var. Temizlerken dikkat etmek lazım. Şurada özellikle ve kuyruk altında görüldüğü üzere şöyle. Bunları temizlerken çok dikkat etmek gerekiyor. <clears throat> Şimdi ilk önce kafadan başlamamız gerekiyor. Şöyle. Evet, kesiyoruz. Bunların kafasında da var dikenler. Şurada, şurada. Bunu attık. Sonrasında dikenleri görüyorsunuz. Şunu şöyle şuradan üstüne bastırarak, burada herhangi bir iğne yok. Sadece burada ve burada var. Şuradan kesiyoruz. Ters çeviriyoruz. Dikkat ederek. Bir de buradan kesiyoruz. Evet. Şimdi çıkaracağız onu. Evet, şu şekilde çıktı gördüğünüz üzere. Bunu atıyoruz. <clears throat> Ondan sonra şu altı kesiyoruz önce. Bıçağın ucuyla. Evet arkadaşlar, bunu da alıyoruz. Biraz kemikli bir balık olduğu için kesmek biraz zor. Evet, bunu da attık. Şimdi içini temizlemekte. Şunu kesiyoruz. Şurada kemik olduğu için şu şekilde tutup balığı, artık bir tehlikemiz yok. Solungaçlarını ayırdık. Aynen böyle. Şöyle kestik. Yani içini ayıklıyoruz şu anda. Görüldüğü üzere. Şunları atalım. Evet. Balığın en güzel kısmına geldik şu anda. Kuyruğunu kesiyoruz. Biraz bastırarak.
Şu derisini yakalamamız gerekiyor. Bir bıçakla çizik atacağız. Bu iskorpitlerde şu anda en sevdiğim yer burası. Neden derseniz çünkü burada artık löpet çıkıyor, kılçık çıkıyor. Şu şekilde soyuyorsunuz. Görüldüğü üzere. Şu şekilde derisini aldık. Aynı şekilde de bu tarafa uygulayacağız. Evet, biraz zor bir balık arkadaşlar ama tadı mükemmel. Bakın. Bunu da attık. Şöyle bir parçamız kalmış, onu da atalım. Evet. Bunu da görüldüğü üzere temizledik balığımızı. Şu halden bu hale geliyor. Şimdi fileto bıçağımızı aldık. Elimize kesiyoruz. Evet. Evet. Şurayı da alalım. Bunları tabii sonradan suyla geçireceğiz. Etimiz şöyle. Tertemiz. Evet arkadaşlar. Temizliğimiz bu şekilde oluyor. İskorpit balığında. Daha sonraki videomda gelincik balığımız var. Görüldüğü üzere. Şöyle bakalım. Bunu elle tutamazsınız.
Abi kolay gelsin.
Kokuyor mu? Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.